Annem bak dünkü yemeğini bile bile bir verdiğim için özür dilerim çocuğum. Senin tabağın olduğunu biliyordum ama ne yapayım?
Aa, tahmin ettim diyorsun, tamam mı? Bak ben sana 100 kere söyledim anne. Artık durumlar karışık. Buldun mu ya da tahmin ettin mi? Ben sana hep diyorum ki kalbinin sesini dinle. Geçen seferinde öyle yapıyordun.
Tamam kalbim dört kıymet dedi.
E tamam 4 kıymet dedin de geçen defa ne yapıyordun? Beni tahmin ediyordun, buluyordun.
Hani en pişmemiş enginar seninkiydi.
Hayır, burada demiş ki yani kayınvalidesi resmen ben senin tabağını buldum ama haksızlık yapamıyorum diyor.
Buldum. Vermedim diyor.
Tamam.
Çünkü
Adaletli davrandığını söylüyor ve bu olması gereken bir şey yani.
ama tamam onunki evet.
Ben gerçekten kayınvalideni tebrik ediyorum çünkü benim kayınvalidem de öyle yapıyor.
Bak şimdi. Kayınvalidem.
Ben dahi olsam, bir saniye, ben dahi olsam kayınvalidem hiçbir zaman beğenmediği tabağa 5 vermiyor.
Hatice ama bak şunu kaçırdın. Bak.
Biz geçen sefer geldiğimizde de gördük, bu sefer geldiğimizde de gördük. Kimse hak hukuk dinlemiyor. Olmuş olmamış rastgele puanını veriyor. Kendi gelininin yanık yemeğinden bulup puan veren bile var. Benimki bulduysan ver yani.
Ama kıymet.
Bunu başkaları bak. Başkaları da haklı.
Tamam.
Gerçekten hak edene puanı verirse yapsın.
Yemeğin güzel olsaydı da sana 5'i verip bizlere biri verseydi kadın bu konuşmayı zaten yapmazdı. Ama şimdi olmamış bir yemeği geçip orada savunmanın utancı içine girecek.
Ama olmamışa puan veren çok insan var burada Elif yani.
Burada ne yaptı? Kendisini bir lider olarak gösterdi. Gelinini de yapamamışsın diye yapıştırıp yerine oturtturdu yani.
Ben de göstereceğim onu, ne diyeyim artık yani.
Olan sana oldu.
Olan bana oluyor zaten.
Vallahi ben seni anlıyorum.
Geçen defa da öyle yaptı.
Ben kayınvalidem...
Hak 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 diye tutturdu. Gördük hak nasıl oluyormuş. Millet hep bizim hakkımızı aldı götürdü.
Ya kusura bakmayın da
Çiğdem Hanım ne diyorsun?
Vallahi bana inandırıcı gelmedi Fatih Bey. Burası gelinimi bulma yarışması. Gelini bulacak. Burada o kadar çok çiğ tabakları alıp da olmuş ballandıra ballandıra yiyip beşleri veren o kadar insan var ki. Ben Nur Hanım'ın gerçekten bu samimiyetine inanmıyorum.
O insanların kendine şahsına yakıştırdığı bir şeydir.
Hayır. Siz nereden bildiniz kıymet yapamadığını?
Bana yakışmaz.
Kıymet tam tersini savunuyordu. Ben çok güzel pişirdim dedi.
Çok eminim piştiğinden defalarca çatalı batırıp batırıp kontrol ettim. Defalarca kontrol ettim. Asla pişmediğini kabul etmiyorum.
Siz nereden emindiniz de bildim de buldum da çiğ bıraktığını?
Ya bak herkes yaptığından emin, ben yediğimden eminim. Bak kalben kıymetin olduğunu. Bak ben geçen yarıştığımda da hep kalbime dinleyerek, hislerime güvenerekten puan verdim. Ben kendime yakışana yaptım.
Yok.
Ben onu bak bile bile kıymete 5 verseydim vicdan azabından ölürdüm. Bana yakışmaz.
Yok, yok, yok. Ben burada gerçekten bunu...
Bak tamam format gelinini bulup vermek ama bile bile bir çiğ yemeğe puan vermek de bana yakışmaz.
Hangi tabakta ne hissediyorsan ona puan ver. Demek ki sen yediğine puan vermiyorsun orada. Bak bunu kendin söyledin. Ben hislerime güvenip puan veriyorum.
Hislerime güvenip kıymeti buluyorum dedi.
Yediğini ne?
Bak Kıymetin tabağını olduğunu hissettim dedim, tamam mı?
İçinizden bir ses öyle dedi.
Kalbimden evet kıymete verdin dedi.
Gerçekten ben buna asla inanmıyorum. Kıymetin tabağını bilip de ben de kendi fikrimi, hayır.
Ya ben kendimi biliyorum Çiğdem, sen ister inan ister inanma.
Gelinimi bulacağım da bu onundur, ben ona bir basayım asla demezsin. Ha çok kötü bulduysan bir basmazsın, üç basarsın. Bu bana göre hiç inandırıcı bir şey değil Fatih Bey.
Çiğdem, Çiğdem nerede kaldı senin doğruluğun, vicdanın, adaletin?
Hayır, ben açık konuşuyorum. Ben açık konuşuyorum.
He?
Ben gelinim yapamadığı zaman bir veriyorum, yapamamış. Ama ben onu, bak bir saniye, bir saniye dinleyeyim, bir dinleyeyim.
Hayır diyorsun ya gelinim olsaydı. Sapıttırma sen de dinle.
Ama ben bilsem ki o gelinimi tabağa bir vermem. Ha beş verir miyim? Vermem ama üç
Bak Çiğdem,
Niye ben bunların
veririm.
bir saniye ben bir şey söyleyeyim Çiğdem
hakkını yiyeyim ya?
Öyle bir şey yok bu kadar.
teyze.
Ya burada hak yiyorum falan demeyin Allah aşkına. Ondan bir gün önce de yapamamıştı.
O bak işte senin kişiliğin o.
Nasıl buldunuz beş verdiniz?
Bu da benim kişiliğim, benim duruşum.
Kötü puanı alan benim, ben konuşayım, etkilenen benim. Siz bunu ben...
Sadece sen kötü puan almıyorsun Kıymet bu arada.
Ama bana iki kere kötü...
Başkaları da alıyor. Ama sen daha ferhatı figan ödüyorsun.
Ama ben çünkü eminim Fatih Bey kendimden emin olmasam konuşmam.
Onlar değil mi?
Ben onların ne kadar emin olduğunu bilemem.
İşte bak herkesin yaptığı aynı şey.
Ben emin olduğum için zoruma gidiyor.
Kimse kötü yaptım demez.
Ben otokontrol
Kıymetciğim.
Yapmaz.
Gerçekten.
yapabiliyorum.
Ya herkes yediğini bilir, yaptığını bilir. Herkes de yaptığını göre savunmasını yapar. Ben yaptığım hatayı mesela bak diyorum. İnanın ki gerçekten ben hani verdiğim zaman kıymetin tabağı diye hissettiğimi söylüyorum ya. Ben iyi kötü hislerimde yanılmam.
Ben bu sefer gelirken dedim ki anneme, bak istiyorsun gidiyoruz ama dedim yine aynı şeyi yapacaksan ben gelmem dedim. Görüyorsun dedim oradakiler bu şekilde davranıyor. Senin de onlar gibi olman gerekiyor dedim. Tamam anneciğim zorlayacağım edeceğim ben de yapmaya çalışacağım dedi. Ama buraya gelince yapamıyor.
Haklısın.
Ama Fatih Bey bir başkasının isteğine göre, insanlara göre ben şeklimi niye değiştireyim?
Yapamıyor, beni çıldırtıyor.
Hüsnü Hanım ne düşünüyor?
Ben Kıymet Hanım'ın samimiyetine inanıyorum. İnanıyorum söylediklerine.
Nur Hanım'ın.
Pardon, Nur Hanım'ın söylediklerine inanıyorum. Doğru söylüyor bence. Herkes Çiğdem Hanım gibi olamaz yani burada.
Evet.
Evet, format gelini bulma yarışması ama ben de tadıma geldiğim zaman yani onu hissetmek istiyorsun. O lezzeti hissetmek istiyorsun, yakalamak istiyorsun.
Hissediyor.
Pardon.
Çiğ en azından pişiremediği yemeğe beş verip de masama götürmüyorum.
Fatih Bey, hayır.
Burada kendinizi melek göstermeyin bana.
Pardon, pardon. Bakın yine aynı şeyi yaptınız. Ben Hatice'nin lezzetli tabağına ve diğer gelinlerin lezzetli tabağına 5 veriyorum. Hiçbir kötü tabak benden burada 5 almadı, alamaz.
Ben inanıyorum öyle yaptığına ama ondan sonra devamı gelecek anlamında inanmıyorum. Bir kere yaptı belki öyle. Tahmin etmiştir onu da neden? Gelinim bu yapamadı.
Yapmayacaksınız efendim.
Orada tahmin etti.
Gelininizin tabağını bulmakla
Bundan sonra gelin sözü dinleyeceğim.
Ama iyi değil tabii ki.
yükümlüsünüz.
Vallahi dinlemezsen.
Gelinizin tabağını bulmakla yükümlüsünüz.
Pazartesi buldu. Yanlış.
Ay yok işte değil, değil falan değil.
Aynen. Katılıyorum.
Olabilir canım, zaten şunu da düşünüyor. Yani gelinim yapamamış yemeği. Olur.
Evet yapamamış beşi basabilirsin yani.
Bunu düşünmeniz gerekiyor. Peki. Elif'ten gelinlere hediye. Buyurun bakalım.
İki tane Oscar ödülü getirmiştim dünden sonra. Bir tanesi Kıymet'e, bir tanesi de Neslihan'a. Ekranlara iyi gelin olarak kendilerini gösterdiklerini düşünüyorum.
Aa.
Hiçbir şekilde gerçek duygularınızı yansıtmadığınızı düşünüyorum. Benim kimseden korkum yok. Ben neysem oyum. Yapıyorsam yapıyorumdur, yapmıyorsam yapmıyorumdur. İyi gelin rolüne bürünmüyorum. İnsanlar beni sevsin diye. Beni seven zaten sevmiş, alan almış. Oynamanın mantığı yok.
Ben bir ay boyunca burada kaldım kayınvalideme karşı. Kötü bir hareketimi gördün mü? Ben hep böyleydim. Başından beri böyleydim. Hep de böyle kalacağım yani. Ne sen ne de başka bir şey bunu değiştiremez.
Elif, evet Oscar'lık bir gelinim. Çünkü kayınvalidemin ve kayınpederimin ailesinin sevdiği gelinim. Ama oyuncu değilim. Demek ki sen oyuncusun ki beni oyuncu olduğumu düşünüyorsun.
Tabii tabii.
Bu senin masana daha çok yakışır. Güle güle kullan onu.
Aa canım. Gerçekler aslında içine o kadar acıdı, acı.
Beni bilen bilir. Ben asla, asla ne ailemde, ne arkadaşlarımda, ne eşim, ne eşimin ailesinde hiçbir zaman yapmacık olmadım. Beni sevmeyen insan sevmesin.
Ben sana yapmacıksın demiyorum.
Hiç umurumda olmaz.
Baskı altında olduğun için de seni o kadar baskılamışlar ki kendi düşüncelerini burada söyleyemiyorsun.
Ne alakası var ya?
Sana empoze edilmiş ne varsa kendin söylüyorsun. Kayınvalidemden izin aldım, onun sayesinde buradayım.
Bak izin almak...
Seni baskılamışlar, o baskının altında sen burada ağzını açıp iki kelime edemiyorsun.
Ben yeri geldiğinde sesimi de çıkarıyorum. Göstermem gereken yerde saygımı da gösteriyorum. Bana neden bu? Onu söyle yani. Senin yapamadıklarını, senin yürekten gelerek yapamadıklarını ben yapıyorum diye mi?
Yapamadıklarına değil, yapmadıklarına.
Bence seninki kıskançlık. Böyle olamıyorsun, hiçbir zaman da olamayacaksın.
Yapamadıklarına değil. Ne, nasıl?
Sen bu zihniyette olduğun sürece hiçbir şekilde kayınvalidenle iyi olamayacaksın.
Nasıl mesela? Dur şuraya otur. Dur şuraya otur.
Reyhan Hanım.
Fatih Bey, çok konuşmak, bir kere Elif'e orada şunu söyleyeyim. Çok konuşmak kendini ifade etmek anlamından gelmiyor.
Tabii.
Tamam mı? İki kelimeyle de anlatabilir kendini. Bazen o kadar çok konuşuyorlar ki boş konuşuyorlar. Ben cımbızla içinde bir tanesini seçip de kendi kendime analiz yapmak zorunda kalıyorum. O kadar havaya konuşuyorlar ki profesör rol yapıyor. Bunlar havada uçuşuyor. Kesinlikle olduğu gibi doğal ve herkesin, bütün ailede, eşinin ailesinde, bizim ailede o kadar çok severiz ki yani olduğu gibi bir gelin.
Seversiniz tabii.
Ha konuşamıyor derken bağırmak, çağırmak zaten onun tabiatında yok.
Ya sevmeyebilirler de ama benim çabam yok.
Olduğu gibi bir gelin ne oyun bilir, ne rol bilir, ne bir şey bilir.
Onun için burada zaten.
İstese ne yapardı biliyor musun? Oyuncu olsaydı o kadar boş konuşurdu ki hazırlanır akşamdan evde. Şunu şunu diyeceğim Elif'e, şunu şunu da diyeceğim Hatice'ye. Ağzı var, dili var.
Tabii.
İstese havaya o kadar çok boş konuşur ki konuşmakçı bedava.
Zaten Neslihan'ın burada varoluş sebebi bu. Baskı altında hep kız sizinle birlikte aile içinde olduğu için sen Neslihan'a gel Neslihan diyorsun geliyor. Gidiyoruz Neslihan diyorsun gidiyor. Ağzına bıçak açmıyor ki kızın.
Bana duyduğu saygıdan olmasın.
O saygı apayrı bir şey, kendini savunamamak apayrı bir şey.
Saygıyla onu karıştırmayasın.
Bir kere
Savunamamak başka.
Karakterle alakalı olabilir mi?
bilmiyorum Fatih Bey, bir kere alıp ben Reyhan teyzeyi karşısına ya yenge bak mantıksız bir hareket ediyorsun dediğini duymadım. Bu saygısızlık değildir. Eğer kayınvalidem bana yanlış bir şey söylüyorsa çekerim kenara. Anne bak bir sakin ol, burada hata yapıyorsun demek bu saygıyı aşmak demek değildir.
Ben seninle konuşmadım mı yenge?
Kesinlikle o kızı baskı
Yaptı
Herkesin içinde değil.
altında,
mı yani?
Evet ben yengemle konuştum ama herkesin içinde değil.
hep baskı altında.
Daha pasifize gözüktüğün için herhalde böyle
Evet.
Hayır ben herkesin bilmesine gerek
gözüküyor.
Fatih Bey,
yok ki.
Ama karakterle ben şey yapmıyorum ki.
Evet. Ben yengemi Fatih Bey sakinleştirmem gerektiği yerde ya da konuşmam gerektiği yerde yengemle birebir
herkes konuşuyor.
Ben görmüyorum.
konuşuyorum. Yenge burada yanlış yaptın, dikkat et diyorum.
Biz her konuda konuşuruz.
Ben
Ama sakinleşmesini bekliyorum.
Fatih Bey ben zaten Neslihan için yanlış olan hiçbir şey yapmadığımı o kadar özgüven vermişim ki ona.